Merhabalar, memlekette bazen güzel şeyler olmuyor da değil. Diyarbakır'da Eğil Belediyesi ilçedeki çocukların talebi üzerine Yenişehir Mahallesi'ndeki bir sokağın duvarına Beşiktaşlı Aboubakar, Fenerbahçeli Dzeko ve Galatasaraylı Mauro Icardi'nin resimlerini çizdirdi. Minik hayranlarının resimlerin önünde çektirdikleri fotoğraflar kısa sürede sosyal medyada milyonlarca paylaşım aldı ve Galatasaraylı futbolcu Mauro Icardi de bu paylaşımlara kayıtsız kalmadı. Kendi Instagram hesabından fotoğrafı paylaşarak şunları söyledi. Her çocukta nesillerimizin tarihine eklenecek yeni bir bölüm vardır. Küçük aslanlar büyür dedi ama aynı zamanda Diyarbakır'ın Eğil ilçesi kaymakamı Volkan Hülür eleştirilerin de konusu oldu. Neden bu üç futbolcunun yanına Diyarbakır takımının ya da Amedspor futbolcularından birinin resimleri çizilmedi diye. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diyorum ve yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.